Merhaba arkadaşlar. Öncelikle 10.000 kişi olmuşuz YouTube'da. O yüzden hepinize çok teşekkürler. Ve siz de bence kendinizi bu alanda şimdiden geliştirdiğiniz için çok şanslısınız. Çünkü dijital otomasyon alanı hala çok boş ve çok fazla kurumsal markanın, çok fazla küçük orta boy şirketin hala böyle hizmetlere ihtiyacı var. O yüzden satış yapması da, kurulumu da olabildiğine kolay olan bir sektörden bahsediyoruz. Bu alanda kendinizi geliştirmeniz o yüzden bence de çok değerli. Burada tabii diğer videolarda çok fazla farklı aşamanın üzerinden geçtik. Yani otomasyonları nasıl kuruyoruz, uygulamasını nasıl yapıyoruz, satışını nasıl yapıyoruz vesaire. Ama her zaman aldığımız en büyük soru toplantı korkusu. Yani ben toplantıya nasıl gireceğim, toplantıda nasıl söyleyeceğim, toplantıdan önce geriliyorum, neler yapmam gerekiyor vesaire. Toplantısız yapabilir miyim de en fazla gelen sorulardan bir tanesi. Tabii ki mümkün ama genel olarak toplantıyla satış yapmaya alışmak, kurumsal markalara satış yapabilmek için çok değerli. O yüzden bence toplantıyla satış yapmaya da alışmamız gerekiyor. Bir ajans iş modeline de alışmamız gerekiyor. Öncelikle biraz kişisel bir hikayeden bahsediyor olacağım ve kendim de nasıl toplantılardan önceden korktuğumdan bahsediyor olacağım ve bunu nasıl değiştirdik. Şimdi biz Arspar 2020'nin sonunda kurduk ve 2021 boyunca yaklaşık bir yıllık süreçte sadece bir tane müşteri bağladık. Bunun da en büyük sebeplerinden bir tanesi bir, müşteriye ulaşmayı bilmiyorduk. O zaman böyle otomatik sistemler yoktu. Tek yaptığımız şey bu müşteri olabilir deyip ona mail atmak, bu müşteri olabilir deyip ona ulaşmaya çalışmak vesaire. Çok manuel süreçlerdi. Onun yanı sıra bir toplantı geldiğinde içten içe ya lütfen toplantıya gelmesin bu müşteri diyordum. Yani o kadar kaygılanıyorduk ki toplantılar öncesinde umarım toplantıya gelmez diyecek kadar kaygılanıyorduk. Peki bunu nasıl aştık ve 2022'nin sonunda ayda artık 10 tane 15 tane müşteri bağlayan bir şirkete dönüşmüş oldu Arspar. Burada 4 farklı noktadan bahsediyor olacağız. Birincisi hazırlık. İkincisi bolluk zihniyeti, İngilizce'de abundance mindset denen mevzu. Ondan da bahsediyor olacağız. Üçüncüsü genel toplantı stratejileri. Dördüncüsü de call to action, yani aksiyon çağrısı. Yani toplantının sonunda nasıl yaklaştığımız. Öncelikle birinciden başlayalım. Genelde kaygımızın arkasında hazırlık yatıyor oluyor. Ya ürünümüze çok emin olmuyoruz. Satacağımız şey konusunda aşırı emin değiliz. O yüzden müşteri soru sorarsa ne yapacağımızı bilemiyoruz vesaire. O yüzden öncelikle birinci aşamada ürünümüzden emin olmamız gerekiyor. Bu dijital otomasyon ajansının handikapı sayılabilecek şeylerden bir tanesi de bu. Çok hızlı ürün geliştirdiğimiz için, çok hızlı bir uygulama yaptığımız için genelde bu ürünü anlamaya yeterince zaman ayırmıyoruz. O yüzden bizim mesela diyelim ki bir ürün görseli yapan sistem geliştirdik. Ürün görselleri nasıl geliyor? Nereden çıkıyor? Ürün görselleri ne şekilde yapılıyor? Sonuçlarımız ne şekilde görünüyor? Hangi ürünler için bunu yapabiliriz? Hangileri için bunları yapamayız? Bunların hepsini çalışmamız gerekiyor. Bunun yanı sıra bir yandan bunu yapay zeka ile konuşarak yapabilirsiniz. Müşterinin potansiyel sorularına cevaplar bulmamız gerekiyor. Müşteri kaliteye laf ederse ben ne diyeceğim? Hıza laf ederse ben ne diyeceğim? Fiyata laf ederse ben ne diyeceğim? Bunların hepsini kafamızda hazır etmemiz gerekiyor ve kendimizden emin şekilde bunlara cevap verebiliyor olmamız gerekiyor. Yani birinci aşamada aslında en önemli olan şey ürünümüzden emin olmak, bu ürünün potansiyel problemlerini bilmek, pozitif yönlerini bilmek vesaire ve bunu nasıl sunacağımıza emin olmak. Bunu da aslında biraz çalışarak ürünümüze emin olarak birinci aşamada hazırlık kısmını hazır etmiş oluyoruz. Hazırlığın ikinci kısmı da müşteriye hazır olmak. Şimdi ben yine ürün görseli üzerinden gideceğim. Diyelim ki ürün görseli yapan bir sistemimiz var. Ben mobilyacılara ulaşırken ona göre bir hazırlık yapmam lazım. Ben lojistik şirketine ulaşıyorsam ona göre bir hazırlık yapmam lazım. Benim yani o toplantıdan önce bir süre kendimi kapatmam lazım ve şuna çalışmam lazım.
Bu müşterinin ürünleri nasıl görünüyor? Bu müşterinin problemleri ne olabilir? Bu müşteriye değer önerim ne olabilir? Bunları çıkarmam gerekiyor. Demem lazım ki tamam. Mesela baktım sitesine. Arkası beyaz görselleri varmış. O yüzden ona ben ortama oturtulmuş görseller argümanıyla gidersem bunu satabilirim. Veya kendileri çektikleri görseller var ama kötü görünüyorlar. Bunların arka planı temizlense, beyaz görünse o zaman güzel olabilir diyerek aslında müşterinin problemini onu orada tam olarak nasıl çözebileceğimizi bilmemiz gerekiyor. Böylece toplantıda çok daha emin olacağız kendimizden. Çünkü artık neyi nasıl çözeceğimizi biliyoruz. Toplantıya girip ya ne yapıyorduk şimdi? Ya benim böyle bir çözümüm var. Sizin hangi sorunuzu çözer acaba dediğimizde çok havada kalıyor. Bizim orada şunu dememiz lazım. Benim böyle bir ürünüm var. Gördüğüm kadarıyla sizin böyle bir probleminiz var. Bu oraya uyacaktır dememiz gerekiyor. Biraz daha kendimizden emin şekilde. Yani kısaca burada bizim müşterinin LinkedIn sayfalarına bakmamız lazım. Şirket yapılarını öğrenmek için internet sitelerine bakmamız lazım. Görselse görsellerine, işte chatbotsa şu anki aktif bir chatbotları var mı ona bakmamız lazım. Çünkü biz onlara şu anda yaklaştığımızda genelde zaten bir şekilde çözdükleri bir şeyi daha hızlı, daha etkili çözmelerini sağlıyoruz. Yani bir şekilde görsellerini oluşturuyorlar zaten. O yüzden bizim onu nasıl yaptıklarını bulmamız lazım şu anda ve bizim sistemimizin onu nasıl çözeceğini onlara sunmamız lazım. Böylece çok daha rahat edeceğiz. Çünkü kendimizden emin olacağız. Zaten bu konuda problemleri var. Tamamdır, bu şekilde çözülebilir diye. Bunun yanı sıra orada yapmanız gereken de en az 3 tane soru hazırlamak. Onlara sorabileceğimiz ve bizim çözümümüze yönlendiren sorular aslında. Mesela diyelim ki yine ben aynı örnek üzerinden gidiyorum biraz tutarlı olsun diye. Diyelim ki bir markaya gittik. Ürün görselleri üzerine bir uygulamamız var. Orada bizim şu şekilde yaklaşmamız lazım. Dememiz lazım ki ürün görselleriniz böyle ortamlar görse sizin için de daha güzel olmaz mı? Veya ürün videolarını neden oluşturmanız acaba? Neden ürün sayfanızda ürün videoları yok dediğimizde genelde fiyattır, zamandır vesaire gibi argümanlar gelecekler. O zaman diyeceksiniz ki tamamdır. Zaten o yüzden ben buradayım. Daha hızlı, daha kolay bir sistem kurmak için. Özellikle ürün videolarını vesaire yapmamalarının sebebi genelde hem maliyet hem de tedarikçilerinden öyle görseller almıyor olmaları. O yüzden kendileri oluşturmak için de ekstra bir yatırım yapmıyorlar. O yüzden orada ya yaparız da çok pahalı, yaparız da çok zaman alıyor dediklerinde sizin argümanlarınız çok daha etkili olmuş olacak. Bu arada o yüzden başlangıçta biraz korkmanız, eliniz titremesi falan ne yapacağınızı bilmemeniz de gayet normal. Ben de 2021'de ilk müşteri toplantımı aldığımda toplam 2 saat hazırlandığımı düşünmüştüm. Bu arada çok da yanlış hazırlanmıştım. Ama o ilk müşteri toplantısı için o kadar geriliyordum ki acaba ne diyeceğim, nasıl diyeceğim vesaire. Ama tamamen yanlış şeylere odaklandığımdan dolayı. Ben tamamen kendimle alakalı düşünüyordum. Diyorum ki ya ben şunu dersem ne yaparlar, bunu dersem ne yaparlar. Onun yerine ürünümden emin olmam gerekiyor. Müşterinin çözümlerinden emin olmam gerekiyor. Sonrasında artık zaten ne anlatacağımı çok iyi biliyor oluyorum. Konu nereye giderse gitsin ne diyeceğimi çok iyi biliyor oluyorum. Bu birinci bölüm. Birinci bölüm hazırlık kısmı. İkinci bölümde İngilizce'de abundance mindset dediğimiz, Türkçe'ye biraz bolluk zihniyeti olarak çevirdikleri terim. Yani şimdi şöyle, bizim de en başta aynı problemimiz vardı. Bir yıl uğraşıp bir tane müşteri toplantısı aldığınızda o sizin için aşırı değerli oluyor. Diyorsunuz ki ya ben bu müşteriyi kesin bağlamam gerekiyor. Bağlayamazsam şöyle olur böyle olur. Bir sürü senaryo düşünüyorsunuz ve bu sizi geriyor. O yüzden müşteri toplantısı gitgide sizin için daha da stres verici bir şey haline gelmiş oluyor. Şimdi biz biliyorsunuz bir önceki videolarda da bahsediyorduk zaten. Apollo'dan lead çekiyoruz, instant ile mail atıyoruz, otomatik bir sürü müşteri toplantısı alabiliyoruz bu sistemlerle. Zaten şu andaki programımızda da haftada 10-15 tane toplantı alan arkadaşlarımız var. Şimdi Oradaki en önemli noktalardan bir tanesi de bir bolluk yaratmak. Şimdi sizin zaten o gün 10 tane müşteri toplantınız olduğunda bir tanesini bağlayamasanız da çok sorun olmayacağını bildiğiniz için, zihniniz de buna ikna olduğu için o toplantı size artık daha az geliyor. Geliyorsunuz, diyorsunuz ki ürünüm bu bu bu, sizin şu probleminizi çözebilir. Okey mi? Değil mi? Tamamdır. O zaman ben bir sonraki toplantıma geçiyorum. Artık o toplantı size o kadar gerginlik vermiyor. Çünkü artık satış yapabileceğiniz çok fazla kişi var önünüzde. O yüzden o bolluk zihniyetine ulaşmak için doğru satış tekniklerini öğrenmemiz gerekiyor. Yani satış otomasyonlarını öğrenmemiz gerekiyor ki biz leadleri otomatik çekip müşterilere ulaşıp çok fazla satış toplantısı getirelim. Aslında en büyük çözümümüz daha fazla satış toplantısı. Daha fazla satış toplantısı olduğunda artık bir tane toplantıyı mahvetmek veya bir tane toplantıyı kaybetmek sizin için çok bir anlam ifade etmiyor oluyor. Ve bu da size bir rahatlık veriyor aslında. Bu yüzden aslında çok fazla satış toplantısı alıyorsanız bile, müşterileriniz varsa bile oradaki lead generation dediğimiz yani potansiyel müşteri oluşturma kanalınız hiçbir zaman durmamalı. Sürekli oradan yeni toplantı gelmeli, sürekli görüşeceğiniz yeni kişiler olmalı. Böylece aktif bir müşterinizi kaybetmek de sizi çok germiyor. Çünkü zaten yeni müşteri bir sürü var gelen. Bir sürü görüşeceğiniz kişi var, bir sürü potansiyel var. Başlangıçta onları bağlayamasanız bile şunu biliyorsunuz. Bugün bu toplantı olmazsa yarın 5 tane daha var, yarın 10 tane daha var. Ve bu sizi mental olarak aslında çok rahatlatıyor toplantıya hazırlanırken. Bu arada bu biraz konunun dışında ama fiyatlandırma konusunda bu sizi çok daha kompetitif hale getirmiş oluyor. Çok daha rekabetçi bir fiyat vermenizi sağlayabiliyor. Diyorsunuz ki benim fiyatım 3000 euro. O müşteri hayır dese bir sonraki müşteriniz var zaten. Bu yüzden siz fiyatlarınızda da daha strict olabiliyorsunuz. Sizin maliyetinizi ödeyebilecek kişilere bağlamanızı sağlıyor. Tabii burada çok absürt şeyler yapmamak gerekiyor ama yine de yani tek bir müşteri toplantısı olunca onu bağlamak için 3000 euro ama sizin için 1000 de olur, 200 de olur, 3 ayda da ödeyebiliriz vesaire diyerek siz o reflekslere giriyorsunuz. Bu şekilde benim fiyatım bu. Kabul edebilirsiniz, kabul etmeyebilirsiniz. Sonuçlar ona göre olmuş olur diyebiliyorsunuz. Üçüncü noktada biraz daha stratejik taraf. Ne yapacağımızı bilmemiz lazım toplantıda. Toplantıları genelde 15 ila 20 dakikalık yapmak en sağlıklısı toplantılarını ve bunları kendi takviminizde peş peşe koymanız en yararlı olur. Çünkü sabah 9'da bir tane var, 12'de bir tane var, bir de 4.30'da bir tane var dediğinizde tüm gününüz aslında biraz mahvolmuş oluyor. Kendi verimliliğiniz de düşmüş oluyor. Çünkü günün farklı yerlerinde toplantılar oluyor. Genelde her zaman peş peşe toplantıları alabilecekleri şekilde takviminizi düzenlemeniz yararlı olur. Onun dışında 15-20 dakikalık kısa toplantılar yapılması en sağlıklısı. Başlangıçta 2-3 dakika kendinizden bahsediyorsunuz. Sonrasında 2-3 dakika müşteriyi dinliyorsunuz. Sonrasında da çözümden bahsedip soru cevap yapıyorsunuz. Bu sistemde ilerlediğinizde aslında çok daha rahat satış yapabiliyorsunuz ve çok daha rahat hissediyorsunuz. Kendinizi toplantı korkusunu da yenebiliyorsunuz. Çünkü artık hangi aşamada toplantının ne olacağı çok net olmuş oluyor. Siz o sınırları belirlemiş oluyorsunuz. Toplantının başında da samimi bir açılış yapmak genelde en sağlıklısı. Çünkü müşteri geldiğinde sizi tanımıyor. Yani bir gülümsemesini sağlamak, bir pozitif tepki almak her zaman yararlı olur. Girdiğinizde toplantıya ha bu arada arkanızdaki tablo çok güzelmiş demeniz bile biraz konuyu dışarı çekiyor ve biraz daha müşterinin daha samimi hissetmesini, sizin de daha samimi hissetmenizi sağlıyor. Böyle bir teknik de o yüzden genelde bizim toplantıların başında her zaman kullandığımız bir teknik. Son kısımda eylem çağrısı kısmı. Siz toplantıyı bitirdiniz, müşteri dedi ki tamam ben bir ara bakarım. Siz de aa okey hadi bakarsınız dediğinizde o müşteriyi kaybediyorsunuz.
Direkt zamanını belirlemeniz lazım ve bir sonraki adım olarak ne yapacağınızı sizin belirlemeniz lazım ve bunu müşteriye aktarmanız lazım. Demeniz lazım ki toplantının sonunda tamamdır, süper XYZ Bey, çok güzel geçti toplantımız. Önümüzdeki adımlar şunlar olacak. Ben size mail atacağım detaylarla ilgili. Sonrasında ikinci bir kurulum toplantısı yapabiliriz. Sonrasında sizle beraber başlamış oluruz ve ilk 3 ayda şöyle sonuçlar alabileceğimize inanıyorum dediğinizde aslında müşterinin şimdi toplantı bittikten sonra ne yapacağı çok net olmuş oluyor. Sizin de ne yapacağınız çok net olmuş oluyor. Veya tüm detayları konuşamadıysanız toplantıda müşteriye şunu söyleyebilirsiniz. Diyorsunuz ki süper, toplantımız çok güzel geçti. Ben size şimdi şirketimizle alakalı ve hizmetlerimizle alakalı bir PDF gönderiyorum. Sonrasında sizden yeşil ışık geldiğinde 24 saat içinde bir toplantı ayarlayıp başlamış oluruz. Bu sırada siz de bana şirketinizle ilgili bunları bunları gönderebilir misiniz? Böylece onlar da aksiyona geçmiş oluyor. Onlar da bir adım atmış oluyorlar. Sizi unutmamış oluyorlar. O yüzden onlardan da bir şey beklemek yararlı olabilir. Küçük de olsa sizin için çok yararlı olmasa bile müşteriyi aksiyona geçirmek için değerli olacaktır. Tabii ki satış toplantısından sonra çok fazla kişinin yaptığı hata da o müşteri dönüş yapmadığında müşteriyi unutmak. Tamam ya biz görüştük, hiçbir şey demediler, muhtemelen ilgili değillerdir. Onlara bizim follow-up'lar yapmamız lazım. Ama burada mailime bakma şansınız oldu mu? Aa bu arada fiyat okey miydi? Demek yerine ekstra değer içeren bilgiler göndermemiz lazım. Yani dememiz lazım ki aa bu arada sizin şirketinizle ilgili şöyle bir şey de olabilir deyip kısa çektiğiniz bir Loom videosu olabilir. Veya aa sizin sisteminize baktım da şöyle bir şey eksikmiş, bakın şu da yapılabilir sizin için diyerek bir bilgi paylaşma vesaire gibi şeyler müşterinin bakmasını sağlayacak ve müşterinin yeniden aktive olmasını sağlayacak şeyler. O yüzden ilk 24 saat içinde ve sonraki 72 saat içinde teklif verdiğimizden sonra müşteriyle yeniden irtibatta olmak da çok yararlı olacaktır. Eğer burada hizmetimiz yapay zeka ile kolay oluşturabilecek bir hizmetse, yani mesela ürün görseli ise vesaire, onların ürünlerinden görsel oluşturmak bize maliyeti çok olmadığı için birkaç tane örnek hazırlayıp onları da sonrasında akabinde paylaşmak yararlı olur müşteri için ki böylece sonuçları da daha fazla görmüş olur. Yani aslında özet olarak toplantıdan korkmamızın sebebi ya yeterince hazır olmamamız, ya yeterince müşteri toplantımız olmaması ya da tam olarak nasıl konuşacağımızı, bir şeyler nasıl sunacağımızı bilmiyor olmamız. Bu konularda kendimizi geliştirdiğimizde, daha fazla müşteri toplantısı aldığımızda ve daha rahat hissettiğimizde toplantılarda aslında daha fazla müşteri bağlamaya da alışıyor oluyoruz. Ki bağlayamasak da sorun değil. Çünkü genelde diyelim ki ben 100 tane toplantıya girdiğimde 10 tanesini bağlıyorum. Bu demek oluyor ki 90 tane red yiyeceğim. Ben o 90 tane red yemeye okey olmam gerekiyor ki şunu diyebileyim. Benim kapatma oranım %12, %13, %15. Ya bu hiçbir zaman %100 olmayacak. Ve ben 2 tane 3 tane toplantı yapıp hepsinden reddediğimde artık ya bu iş olmuyormuş dememem lazım. Sürekli devam etmemiz lazım. Kayda değer bir sayıya ulaştığımızda artık bizim veriye bakmamız lazım. Dememiz lazım ki ben yüzde kaç kapatıyorum? Bu oranı nasıl %12'den %15'e, %20'ye, %30'a çıkarabilirim dememiz gerekiyor. Orada da farklı optimizasyon stratejileri izlemiş oluyoruz. Ama tabii ki orada red yemekten korkmamamız lazım. Bu en alışmamız gereken şeylerden bir tanesi. Çünkü çok fazla müşteri bizi reddedecek. Kimisi fiyattan dolayı, kimisi onlara uymadığı için, kimisi çözümden dolayı vesaire. Ama aslında her reddediğimizde de bir şey öğreniyoruz. Her reddediğimizde neden ürünümüze hayır dendiğini öğreniyoruz. Çok mu pahalı sunmuşuz onu öğreniyoruz. Yanlış sektöre mi sunuyormuşuz onu öğreniyoruz. Ve gitgide bu oranımız aslında doğal olarak da artmış oluyor. Bu videomuzu da bu şekilde kapatmış olalım. Toplantı korkusunu aşmak için bu aşamaları izleyebilirsiniz. Kurulumla ilgili de ve satış otomasyonları ile ilgili de diğer videolarım kanalda. Bir saatlik bir masterclass videom var. Orada potansiyel müşterileri nasıl buldum, nasıl mail attım, nasıl müşteriye bağladım onları da anlatıyorum.
Onu da izleyebilirsiniz. Onun da linkini de buraya bırakıyorum. Bu video diğer videolarıma göre biraz daha farklı bir video olmuş oldu. Genelde hep kurulumdan bahsediyoruz. Biraz daha teknik taraflardan bahsediyoruz. Biraz daha şahsi hikayeler ve biraz daha teori üzerine de konuşmak istiyorum bu kanalda. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara başka ne tarz videolar isterseniz, ne tarz şeyler görmek istiyorsunuz kanalda, onları da paylaşabilirsiniz. Bu arada kanalımızda 10.000 abonenin üstüne çıkan herkese çok teşekkür ediyorum. Bu kanalda her zaman insanlara yapay zeka ile, otomasyonlarla ilgili nasıl iş kurulacağını öğretmeye çalışıyorum. O yüzden sen de abone ol ve sen de bugünden bu otomasyonlara dair bir şeyler öğrenmeye başla. Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın ve açıklamaya topluluğumuzun linkini paylaştım. Orada da hem bu alanda iş yapan çok fazla kişi var hem de daha detaylı kurulumları, satıştır onunla ilgili videolarımız var. Görüşmek üzere, kolay gelsin.